Sendeki bu güç hevesi bizim ağzımıza sıçtı.
Ya ben hayatta bir tek şey istedim ya. Bir tek şey istedim ya.
Bir şey istedin, o da her şey.
Gidiyorum ben. Jelibon Partisi'nde iyi para var, hazır davet etmek sen de gel.
Yapacak bir şey kalmadı, gideyim bari. Seli köz kurduk şurada haydi. Tuncay az bırak ciğerlerini söktü. Bir şey olmaz bana koçum, uzat bakayım. Ağzım kuru taraya diye pavyona mı getirdin lan?
Abi ben nereden bileyim davetiye bale yatsıyordu. Bak yarın orada, hadi uzatma da gidelim yanına.
Baba laflara gel hele. Beklesene lan.
Vay vay, kimler gelmiş kimler. Hoş geldiniz.
Hoş geldik de yaren, ben daha ciddi bir yer beklerdim. Pavyon, ulan burası.
Ekip eğlence için bunu istedi. Kıramadım vallahi.
Lan bu bizim Samo ile Batu değil mi? Gençler eğlence bu masana da gelin. Ulan herkes mi sarhoş olur, gidiyorum lan ben.
Merak etme, bir dakikaya geri döner. Nereye imzalıyorduk?